Bir de meselenin Suriye boyutu var. Bu sürece oradaki P Y D dahil mi, dahil değil mi, onlar da silah bırakacak mı gibi tartışmalar da söz konusu. Bu konu hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Tabii en kritik meselelerden bir tanesi P Y D'nin durumu, doğru. Lakin dikkat ederseniz Ahmet Eşşara Şam'a gittiği günden bugüne kadar P Y D ile fiili hiçbir çatışması olmadı. Devlet de belli bir süreden sonra özellikle Öcalan'dan net adımlar, net mesajlar aldıktan sonra sınırdaki, Türkiye-Suriye sınırındaki P Y D'nin hakim olduğu noktalara artık e, e, tabiri caizse çatışma şeyini durdurdu. Orada <clears throat> Suriye'nin yeni geleceğine katkı sunabilecek yasal ve anayasal bir zemin oluşacak. Bu yasal ve anayasal zemine Öcalan'ın önerileriyle yeni şekil alacaktır. Öcalan'ın bu noktada Türkiye'yi rahatsız edecek bir pozisyon olmayacağı hakikatiyle karşı karşıyayız. Yani Rojava denilen Kuzey Suriye bölgesi zaten şöyle söyleyeyim, şu anda P Y D'nin kontrolünde olan toprak coğrafyası parçası dörtte üçü Kürtlere ait değil. Araplar yaşıyor. Yani Kürt, Kürt coğrafyası değil. Ee, bilmiyorum bunu yeterince izah edebildim. Şu anda orada silahlı unsurun, yani Mazlum Abdi ya da Mazlum Kobani'nin komutasında bulunan seksen doksan bin arasındaki silahlı unsurun yaklaşık elli bini de Kürt değil, Arap'tır. O coğrafyada yaşayan Araplardır. Dolayısıyla bu meselenin çözümü de Öcalan'ın e, kuracağı kurgular ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin razı olacağı bir çerçevede çözüme kavuşuyor. Oradaki silahlı unsurlar Şam ordusuyla birlikte yeni yapılandırmaya gidecekler. Oradaki siyasi yapılar merkezi hükümet nezdinde siyasal haklara sahip olacaklar. Eğitim dili Kürtçe hukuku oluşacak. Ee, yaklaşık yedi yüz bin civarında oradaki Kürt kimliksizdi. Yani dünyanın hiçbir ülkesinin vatandaşı değillerdi. Onlar kimliklerine kavuşacak, hükümete ortak olacaklar. Bu kadar bir e, net adımlar atılacak. Dolayısıyla or- orası da oradaki P Y D e, silahlı e, yapısı tamamen tehdit olmaktan çıkacak.
Türkiye'ye tehdit olmaktan çıkacak.
Şimdi de meselenin arka planına biraz girmek istiyorum. Tarafların amaçlarını konuşmak istiyorum. Mesela e, hükümetin, yani Cumhur İttifakı'nın bu süreçteki maksadı, amacı nedir? Mesela bir e, yeniden Erdoğan'ı seçtirmek midir? Anayasa değişikliği için e, destek toplamak, DEM'in desteğini almak mıdır? Yoksa daha büyük amaçlar var mıdır bizim göremediğimiz? Bu konu hakkındaki fikirlerinizi de çok merak ediyorum.
Türkiye'de e, siyaset bilimcileri ve sosyal bilimciler hele ekranlarda e, her konuda ahkam kesen hiçbir aydın Erdoğan'ın siyasi ufkunu anlama konusunda e, başarılı olamadı. Hepsi sınıfta kaldı. Çünkü Erdoğan hiçbir zaman güncel siyasetin derdine düşmemiştir. Erdoğan hatırlarsanız yıllar önce iki bin yirmi üç hedefini gösterdi. Sonra iki bin elli bir dedi. Sonra iki bin yetmiş bir dedi. Hatırlar mısınız? Hep gelecek nesilleri tahayyül etti. Ee, Öcalan şey e, e, Allah gecinden versin, e, Erdoğan'ın ömrü iki bin yetmiş birlere, yani elli sene daha e, şey olur mu? Yok. Hayır. Şimdi ne diyor? Aynı Erdoğan Türkiye yüzyılı diyor. Yani gelecek yüzyılı tahayyül, tahayyül ederek bu adımları atıyor. Değerli kardeşim. Yani ne böyle üç gün sonra değişecek e, e, anayasa için bu hesapları yapar, ne de kendini tekrar de, seçtirmek için bu hesapları yapabilecek sığ bir siyasi lider değildir Erdoğan. Bakın tekrar söylüyorum. Türkiye yüz yılının, yani yüz yıllık bir programın ilk adımlarını atıyor Erdoğan. Cumhur İttifakı bu has ve buna en, en büyük desteği de Sayın Doktor Bahçeli veriyor. Yani Cumhur İttifakı'nın tahayyülü, hayali yüz yılın inşasıdır. Yüz yılın inşası için bu adımlar atılıyor. Bu, bu belalar def ediliyor tabiri caizse. Bilmiyorum yeterli bir cevap oldu.
Teşekkür ederim. Bir de konunun diğer tarafına geçmek istiyorum. Ben bu konuda açıkçası bir cevap bulamıyorum. Sizin fikrinizi çok merak ediyorum. Öcalan'ın şöyle bir beyanatı ortaya çıktı. Türkiye'de eğer barış sağlanırsa İsrail'in Kürt stratejisi çökecek diyor. Ve Türkiye stratejik üstünlüğü İsrail'den ele alacak, stratejik olarak daha üstün bir pozisyona gelecek diyor. Yani aslında İsrail'e karşı Türkiye ile yol yürümeyi tercih ettiğini söylüyor. Neden bunu yapıyor? Çünkü Suriye'de P Y D'nin İsrail'le çok iyi ilişkisi olduğunu biliyoruz. İran'da P J A K'ın öyle, Irak'taki Kürt grupların da öyle. Yani İsrail'le Kürtler aslında birbirlerine çok iyi amaçları açısından ortak olabilecek iki aktörken Öcalan neden İsrail'le değil de Türkiye ile yol yürümeyi tercih ediyor?
Bu konuda da e, Türkiye kamuoyu çok o, bilgisiz. Kusura bakmayın. P K K'nın ilk silahlı mücadeleyi verdiği yer Filistin cephesinde İsrail'e karşı savaşmak olmuştu. Daha Türkiye'de çatışmalar başlamadı. Birkaç yüz bin, birkaç yüz bin pardon değil pardon, birkaç yüz sadece sayılı bir gerilla ekibi varken, onların deyimiyle gerilla eğitimi varken İsrail'e karşı savaştılar. Ne P Y D'nin ne de P J A K'ın resmi anlamda İsrail'le hiçbir teması olmamıştır. Türkiye istihbaratı bunu çok iyi biliyor. Hülasa P K K tarihi boyunca İsrail'le fiili bir e, ilişkisi hiçbir kayıtta göremezsiniz. İlginçtir. Sadece P Y D A B D ile uluslararası statüde bir mevzi kazanmak için, bir meşruiyet kazanmak için böyle bir yol denedi ve İsrailiyat zihniyeti A B D'yi dolaylı olarak kullanarak kendi cephesinde gösterme çabası içerisine girdi. P K K'nın hiçbir zaman İsrail'le bir ittifak ya da müttefiklik temelinde bir e, strateji geliştirmedi. Şimdi dolayısıyla Öcalan şunu çok iyi biliyor. Türkiye'de Doğu ve Güneydoğu nüfusuna kayıtlı kütük olarak insan sayısı otuz üç milyondur. otuz üç milyon insan, yani Doğu ve Güneydoğu diye coğrafi tanımlamamız var ya, otuz üç milyon insanın on sekiz milyonu batıda yaşıyor. İzmir'de yaşıyor, Mersin'de, Adana'da, İstanbul'da. Kürtlerin en yoğun yaşadığı büyük şehir İstanbul. Öcalan bu gerçeği biliyor. Dolayısıyla Türklerden habersiz bir varlık anlamsız olduğunu kırk beş yıllık, elli yıllık siyasi hayatı boyunca ona bu gerçeği gözünün içine sokmuş. Yani bu gerçeği inkar edemez. Türklersiz bir Kürt, Kürtlersiz bir Türk olmaz. Bu gerçeği gören e, Öcalan'ın bu açıklamayı yapması kadar normal bir şey yoktur. Gayet doğal bir şeydir. Türkiye'yi tercih etmesi Türkiye'de bazı unsurları rahatsız ediyor. Bunun farkındayım. <laughs> Ama yani doğru olan da budur yani. Yani bir kırk yıllık terör diye tanımladığımız bir örgütün liderliğini yapmış olan bir Öcalan doğru bir hamle yapamaz mı? Yani bu soruyu ben soruyorum bu sefer. Yani niye doğru bir hamle yaptığında garipsiyoruz ki?
Hazreti Ömer de, Hazreti Ömer kız çocuğunu diri diri gömen bir halife değil mi? Yani bu, olay bu.
Ama şimdi e, P K K'nın Türkiye'den, Irak'tan, Suriye'den, e, İran'dan, yani bölgeden bir e, Kürt devleti çıkarma amacı yok mu? İsrail'in de bu bölgeyi istikrarsızlaştırma gibi bir amacı yok mu? Yani insan düşününce bu iki aktörün birlikte hareket etmesinin rasyonel açıdan kendi çıkarlarına daha iyi hizmet edeceğini düşünüyor.
Sevgili kardeşim, gerçekten P K K'yı bile tanımadığınız belli. Bu sefer direkt hedefi, hedefe seni koyacağım. Bakın çok özür dilerim. Bu latife olsun diye söyledim. Hakkını helal et. P K K'nin anlamını, anlamını biliyor musunuz?
Kürdistan İşçi Partisi.
Peki işçisi olmayan bir toplumun partisi olur mu?
Yok.
İşte bak, çelişkiye bak. Bir de Kürdistan kelimesi var. Ama P K K siyasal tarihinde hiçbir zaman Bijî Kürdistan kelimesini kullanmamış. Yani yaşasın Kürdistan kelimesini kullanmamış. P K K tarihinde hiçbir zaman bağımsız Kürdistan talebini dile getirtmedi. Hiçbir zaman böyle bir derdi olmadı. Yapmayın ya. Yok öyle bir şey ya. <laughs> Yok öyle bir şey. Bakın tekrar söylüyorum. P K K tarihinde hiçbir beyanatlarında ne Öcalan'ın ne de üst düzeyin hiçbir zaman bağımsız Kürdistan kavramını kullandığına şahitlik edemezsiniz. Yok öyle bir şey ya. Adamın istediği tek şey Orta Doğu'daki halkların birliği ve demokratik bir yönetim. Kendisine kendisini filozof e, addediyor. Yani bir düşünce dünyası oluşturuyor. O da her insanda olduğu gibi, her siyasi aktörde olduğu gibi onda da biraz uç noktalar var. Ama bunun ismi hiçbir zaman Öcalan açısından ve P K K açısından bağımsız Kürdistan olmadı.
Peki bu süreçle ilgili, kamuoyundaki algılarla ilgili genel olarak neler söylemek istersiniz? Kapanışı da ben size bırakayım. Hani zaten birçok yanlış algının olduğunu söylüyorsunuz, öyle düşündüğünüzü söylüyorsunuz. Süreçle ilgili genel olarak neler söylemek istersiniz? Sizin açınızdan bu süreci daha doğru okumak için neler bilmeliyiz?
Silahların ceberut baskısı altında Kürtler hiçbir zaman bu ülkede kendi dertlerini dile getirtme imkanını bulamadılar. Neden? Çünkü Kürt ve Kürdistan'a dair herhangi bir hukuki, kültürel, örfi bir talep gündeme geldiği an bu ülkede maalesef herkes terörist damgasını yiyor. Bölücü damgasını yiyor. Ben şahsen yaklaşık on bir sene hapis yatmış bir adamım. Hepsinden de beraat ettim. Kürtçülükte.
Ama bu ülkeyi terk etmedim ve bu ülkenin selameti içinde, birliği bütünlüğü içinde ömrümü feda etme noktasında her zaman gövdemi taşın altına koydum. Bu bireysel şey, bunu geçelim. Şimdi demin bir e, istatistiki bilgi verdim. Devletin TÜİK'in verilerine göre bu ülkede otuz milyonu aşkın bir Kürt var. Seçmene vurduğunuzda yaklaşık yirmi bir milyon Kürt seçmen var. P K K'nın uzantısı olan DEM, H D P en fazla aldığı oy nerede? Yani DEM ne kadar aldı? altı buçuk milyon aldığı dönemlerde bile bir buçuk milyonu beyaz Türklerden aldı. Yani Şişli'den, Bakırköy'den, Karşıyaka'dan biliyorsunuz değil mi?
Evet.
yirmi bir milyon Kürt seçmenin sadece beş milyonu bu insanlara tevessül ediyordu. on beş milyon nerede? Kürtlerin en büyük partisi AK Parti'dir aslında. Kestirme gideyim. Ama AK Parti'deki Kürtler, Kürtlere dair bir söylem geliştirme becerisini gösteremiyorlardı. Hepsi korku içerisinde damga yemekten imtina ediyorlardı. Şimdi, şimdi silahlar bırakıldı. Artık her Kürt, Kürt olmanın övüncüyle bu ülkenin geleceğine katkı sunmak için çırpınacaktır. Sanayisi gelişecektir. Turizmi gelişecektir. Kültürel yapısı gelişecektir. Ülkede yani ülkenin dinamizmi gerçek anlamda ortaya çıkacaktır. Yani silahların o ceberut baskısı olağanüstü gelişimleri engellemek için mev- mevzideydi. Şimdi hepsi ortadan kalkacak. Ve hem Kürtler hem Türkiye rahatlamakla yetinmez. Bir de bize gönül bağıyla bağlayan Orta Doğu'daki bütün halklar ferahlık yaşayacaktır. Yani olayın boyutu seksen beş milyonu ilgilendiren bir boyut değil. yüz milyonlarca insanı ilgilendiren bir handikap ortadan kalkıyor. Yani demin sohbetin esnasında son iki yüz yılın en büyük siyasi dehası olan Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye yüzyılı hedefini ortaya koyması var ya, işte onun anlamı çok daha net ortaya çıkacak. Nasıl bir yüzyıl? Ve bu yüzyılın önünde nasıl bir engel vardı? Sayın Devlet Bahçeli ile Sayın Erdoğan bu er, er, engeli nasıl bertaraf ettiler? Onu göreceğiz hep birlikte.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun katıldığınız için.
Sağ olasın.